Hepinize merhaba arkadaşlar. TerraMix kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün şırıngadan şu şekilde test tüpünde baktığımız kraliçelerimizi test tüpü olmadan neyle bakabiliriz'e bir örnek vereceğiz. Hızlı bir şekilde şırıngadan bir teraryum hazırlayacağız. Formikaryum hazırlayacağız. Ama buna geçmeden önce bildiğiniz üzere bir Telegram grubu açtık. Bu içeriğimizi de bir arkadaşımız şırıngada karınca besliyormuş. Yaptığı hataları gördük. Onun için hazırlayacağım. Gönderebilirsem ona direkt göndereceğim. Siz de sorularınız, sorunlarınız, yapmış olduğunuz teraryumlar, bakmış olduğunuz canlıları benimle paylaşmak, bizimle paylaşmak ve bu hobiyi birlikte geliştirmek için grubumuza katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linkimiz var. Şimdi hızlıca geçelim. Şöyle bir pamuk aldım arkadaşlar. Pamuğu biraz ufaltıyorum. Sonra suyu kaçırmaması için bu pamuğu sıkıştırmamız gerekiyor. Olabildiğince fazla sıkıştırıyorsunuz. Şöyle yaptım, artık burası bayağı bir sertleşti. Bunu buraya koyuyorum. Bir kürdan, çubuk, cımbız, iğne. Bunu bir şey yardımıyla sert kısmından başlayarak içeriye doğru itiyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burayı komple tıkadım. Ondan sonra bunu hemen fazlalık pamuğunu kesiyorum. Ve ucunu plastiğini de birazcık yiyecek şekilde bu sayede sağlam bir şekilde kapatmış olduk. Şimdi geldik sırada suyumuzu doldurmaya. Ben şöyle bir fıs fıs kullanacağım. Suyumuzu doldurduk. Şu şekilde bu kadarcık su bir kraliçe karınca için yeterli olacaktır. Biraz bekliyorum ve şuraya nem gelecek mi? Islanma olacak mı onu bekliyorum. Yeterince bekledim. Herhangi bir ıslanma yok. Şırıngayı da sıktım biraz. Hiçbir şekilde damlatma olmuyor. Şimdi yapmamız gereken şey, şurada gördüğünüz gibi hava kabarcıkları var. Bunun olmaması gerekiyor. Bunun için şöyle bir iki kere salladığın zaman içeride hava kabarcığı kalmamış oluyor. Şu an her şey okey. Şimdi yapmamız gereken şey, pamuğumuzu tekrar elimize alıyoruz. Bu sefer yumru yapmıyoruz, sertleştirmiyoruz. Pamuk yumuşak bir şekilde aynı pamuk olarak kalıyor. Ve bunu hava kabarcığı yapmayacak şekilde içine bastırıyoruz.
Şu anda pamuğumuzu yerleştirdik. Artık geriye yapmamız gereken tek şey tekrardan bir pamuk alıp kraliçe karıncamızı bunun içine koyarak şu şekilde pamukla kapattığımızda sistemimizi kurmuş oluyoruz arkadaşlar. İsterseniz aseton yardımıyla buradaki şu, buradaki yazıları silebilirsiniz ama çok da gerek yok. Zaten bu çok ufak olacaktır. Kraliçe karıncanın bunu doldurması çok hızlı olacaktır. Buradan sonra artık ya bir formikaryuma ya bir outworld'a bağlayarak ya da dediğim gibi şöyle bir daha profesyonel bir sisteme geçirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Telegram kanalımıza katılmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız videoların devamını siz de kaçırmak istemiyorsanız.